İsmim Engin Barut. 21 Temmuz 1978 Ankara doğumluyum. 1995 yılından beri Deutz motorları üzerine Deutz motor servisinde çalıştım. 2012 yılına kadar hem otokar yetkili servisinde hem de Deutz motorlarının tamir, bakım, yedek parça servisinde işçi olarak çalıştım. Uzun süre o çalıştığım yerde ustabaşılığı olarak görevime devam ettim. Daha sonrasında kendi iş yerimi açtım. 2012-2013 senesinde Enmak iş makinalarını Deutz motorları üzerine faaliyet göstermek için Enmak iş makinalarını kendi adıma açtım. Bu tarihten itibaren de işimizin çok büyük bir kısmı sadece Deutz motorları üzerine. Bu motorların tamir bakımını, revizyonunu ve yedek parçasını satışı olmak üzere faaliyet göstermekteyiz. Genelde çalıştığımız, faaliyet gösterdiğimiz iş makinelerinde de zaten Deutz marka, Alman menşeli Deutz marka motorlar çıkıyor. Ama arada bir müşterilerimizden gelen talep üzerine Cummins ve Perkins motorlarında revizyonunu, yedek parçasını temin edip revizyonunu yapmaktayız. İşimizin, biraz önce de söylediğim gibi işimizin büyük bir yoğunluğu faaliyet alanımız ekseriyette Alman menşeli Deutz motorlar üzerine. Yedek parçasının satışını da yapmaktayız. Türkiye genelinde de şantiyelere servis ağı vermekteyiz. Servis araçlarımız ve servis elemanlarımız kendim de olmak üzere Türkiye'nin hemen hemen her yerine arızalara, bakımlara veyahut da motor revizyonuna gidip müşterilerimize bu şekilde yardımcı olmaya çalışmaktayız. Türkiye'deki asfalt serim makinelerinin çoğunda bizim revizyonunu ve servisini yaptığımız motorlar bulunmaktadır. Deutz motorlar çıkmakta. Bu motorların bilgisayarlı test cihazı ve tüm elektronik parçalarının tedariği de elimizde mevcut. Bilgisayarlı tespitlerini yapıp bu alanda da faaliyet gösteriyoruz. Asfalt makinelerinin çoğunda, şimdi bizim asfalt makinelerinin en önemli can damarı noktalarından birisi de finisher ve silindirlerdir. Finisherler bir şantiyede, bir asfalt şantiyesinde finisher serim yapacak ki ona bağlı olan plent, silindirler, kamyonlar ve diğer tüm işçiler işini devam ettirebilecek. Şimdi finisherlerde özellikle Vögele marka, Ham marka, Bomag marka finisherlerde bizim tamirini ve revizyonunu yaptığımız Deutz motorlar çıkıyor. Bunların tüm revizyonlarını, bakımlarını gerektiği zaman şantiyelerde, gerektiği zaman atölyemizde hızlı ve seri bir şekilde ve en üst kaliteyi göstermek şartıyla bakımlarını, revizyonlarını elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Revizyon esnasında %100'e yakın oranda orijinal yedek parça kullanmaya gayret ediyoruz. Ve işimizin de her zaman arkasında durup olası bir, çok düşük ihtimal ama olası bir aksilikte anında yerinde müdahale etmeye çalışıyoruz yaptığımız işin devamında. Deutz marka motorların bulunduğu asfalt makineleri, asfalt şantiyelerine hitap eden makinelerde ekseriyette Vögele 1900-2, Vögele Super 1900, Vögele 2100-2, Ham grubunda, ham silindirler grubunda Ham HD110, HD75, HD90, HD140, HD110, artı pluslar. Bunların hepsinde Deutz marka 4 silindir ve 6 silindir olmak şartıyla değişik güçte ve değişik ebatta motorları mevcuttur. Bomak marka finişerlerde ve Bomak marka silindirlerde büyük bir oranda Deutz marka TCD 2012 dediğimiz 4 silindir elektronik Common Rail motorları çıkmakta. Montajı, fabrikada montajı bu şekilde tercih edilip uygun motor bu şekilde takılmıştır. Türkiye'de de biz bunların revizyonunu, bakımını uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ayrıyetten Ammann silindirlerin bazı bölümlerin, bazı klasmanlarında, Ammann silindirlerin bazı klasmanlarında Deutz marka motor çıkmakta. Bunların da yerinde ve atölyemizde hızlı ve seri bir şekilde bakımlarını, revizyonlarını müdahale edip yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca bizim uzun yıllardır bakımını ve revizyonunu profesyonelle yakın veya profesyonel bir şekilde yaptığımız bu Deutz motorları dünya üzerinde 480 marka iş makinesinde de çıkmaktadır. Bizim işimizin büyük bir kısmı asfalt camiasına hitap etmekte, fakat bu asfalt sektöründe yolun devamı için bir tünel kazılmak istenildiğinde veyahut da bir viyadük yapılmak istenildiğinde bu tünellerde çalışan diğer marka tünel delicileri, tünel harfiyat kamyonlarında veyahut da viyadük yapılması gerektiği yerlerde viyadük vinç, kolonları kaldıran vinçlerde de aynı marka Deutz motorlar çıkıyor. Bunların da revizyonunu yerinde de müdahale bir şekilde yapıyoruz. Asfalt kazıma makinelerinde Wirtgen, W1900, W2000, W200, bunlarda da W100'lerde, eski modellerde Deutz marka motorlar çıktı. Şimdiki yeni serilerinde Cummins QSX 15'ler çıkıyor, büyük motorlar. Bunların da gerekli müdahalesi için elektronik motorlar bunlar. Gerekli müdahalesini yapabilmek için elimizde arıza tespit cihazlarımız, elektronik cihazları hepsi mevcuttur.
Ayrıca makinenin ufak tefek bakım, revizyon haricinde ufak tefek arızalarında üzerinde bir sensör, bir müşür veyahut da herhangi bir yer bir ikaz verdiği zaman makinenin kendi panelinde oluşan arıza kodlarından bu kodların açıklamaları da Türkçe olarak elimizde, İngilizce ve Türkçe olarak elimizde bulunmakta. Gerektiği zaman olaya erken müdahale edebilmek için şantiyedeki formene veyahut da makinenin kurucusuna, sürücüsüne telefonda da bilgi verebilmek amacıyla tüm arıza kodlarının bilgileri de var. Daha hızlı olabilmek için ufak tefek işlerde bile sürücüye veyahut da formene, operatöre de müdahale ettirme imkanımız oluyor. Uzaktan da telefon yardımıyla veyahut da telekonferans yardımıyla bu şekilde yapabilecekleri arızalarda müdahale ettirebiliyoruz. Kendi imkanları doğrultusunda yapabileceklerine inandığımız küçük arızalarda operatöre, yani mesafe uzak olduğu zaman biz gidene kadar daha fazla zaman geçeceğinden dolayı orada müdahale edebileceği arızalara makinenin ana ekranından çıkan, ana ekranda oluşan arıza koduna göre direkt nokta atışı yaparak makinenin şu bölgesinde böyle bir arıza var, buraya bakın, kontrol edin, gerekirse değiştirin şeklinde olayların çözümüne, çözüm odaklı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. Eski makinelerde tecrübelerimize dayanarak motorun sesinden, arıza oluşumundan, egzoz dumanına kadar buralardan tahminle veyahut da tecrübelerimize dayanarak müdahale ettirdiğimiz yerler var ki ekseriyette doğru yerlere baktırıp veyahut da doğru bir şekilde parça tedariğini sağlayıp yapabileceği bir işse orada müdahalesini yaptırıyoruz. Yapamayacağı bir işse mutlaka aynı gün servis çıkartıp ertesi gün müdahalesini kendimiz yapıp şantiyede olabilecek bir işse mutlaka orada çözümünü üretip makinayı sahaya, işe vermeye çalışıyoruz. Çünkü asfalt sektörünün çalışma hızlılığını, iş potansiyelini ve işin durmama noktasında, durma noktasında nelere mal olacağını bildiğimizden dolayı elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eski makinelerde genelde zaten motor sesinden, dumanından, ürettiği güçten arızanın nerede olduğunu veyahut da nasıl müdahale edilmesi gerektiğini gerçek bir ustaya, anlayan bir kişiye motor kendisi söyler. Motor kendisi bu arızayı belli eder. Orada müdahalelerimizi o şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Elektronik motorlarda, yeni nesil motorlarda bizim ustaların işi aslında biraz daha kolaylaştı. Elektronik motorlarda motoru tüm elektronik sistemin çalışmasını, ateşlemesine kadar, enjektörlerin mazot püskürtmesine kadar, içerideki yakıt basıncına kadar bütün değerleri, bütün bilgileri motorun beyni vasıtasıyla hem makinenin ekranına hem de bizim bilgisayarımıza tüm değerleri veriyor. Bu değerlerin orijinal değerleri de karşılaştırdığımız zaman motorun vermiş olduğu değerlerde nerede bir anormallik varsa, nerede bir eksiklik varsa veyahut da fazlalık varsa bilgisayar ekranından tespit ettiğimiz şekilde oraya müdahalesini yapıyoruz. Aslında yeni nesil motorlar Avrupa Birliği uyum yasalarına göre de yeni nesil motorlar güç olarak yakıt verimli, az düşük yakıtta güç verimliliği olarak ve egzoz emisyonu olarak çok daha güzel üretilmiş, daha düşük yakıtlarla, daha düşük ebatlarda daha fazla güç üretebilen bir motordur. Aynı zamanda hem sürücülerin, hem kullanıcıların, hem de diğer ustaların da işini kolaylaştırmış bir teknolojiye sahip. Genelde elektronik motorlarda bizim arıza tespitlerimizde çok daha başarı, nokta atışı yaparak başarı elde ediyoruz. Yani TCD dediğimiz Deutz motorların TCD serileri az yakıt üreterek, az yakıt tüketerek çok güç üretiyor. Aynı zamanda çevreye duyarlı, egzoz emisyonu çok düşük olan, yani diğer motorlara göre çok daha sağlıklı, düzgün yeni nesil motorlar. Bunların bu şekilde revizyonlarını, bakımlarını yapıyoruz. Ostim'de, Ankara Ostim'de kendi atölyemiz. Burada ekseriyette de işimizin, en başta söylediğim gibi işimizin %80'i asfalt camiasına, asfalt makinalarının motorlarına hitap etmekteyiz. Enmak İş Makineleri olarak aslında şöyle bir de bir projemiz var. Biz yeraltı maden sektörüne de hitap etmekteyiz. Yeraltı madenlerinde çalışan firmalara topyekün komple bir makine imalatı projemiz de bulunuyor. Gerekli çizimlerini, gerekli ölçülerini, gerekli altyapısını oluşturduk. İlerleyen zamanlarda bir iş makinesi da üretmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili tüm üreteceğimiz makinenin güvenlik aşamasında, çalışma prensipleri aşamasında tüm yetki belgelerini hızlı, hızlı bir şekilde sonuçlandırıp yeraltı madenlerinde harfiyatı dışarıya çıkartabilecek 1,5 metreküp, 2,5 metreküp kapasiteli, 2,5 metre kova kapasiteli bir yeraltı maden yükleyicisi, loader üretmeyi de düşünüyoruz. Böyle de bir projemiz, bir çalışmamız var.
Tamamıyla tasarımı kendimize ait. Bununla ilgili makine mühendisi ve projeyle alakalı çizimci arkadaşlarımız, mühendis arkadaşlarımız çalışmalarını hemen hemen tamamladı. Geri kalan montaj ve bu makinenin üzerinde tüm kullanılacak olan dizel motor, hidrolik parça, yürüyüş takımları, makinenin gövdesinde, şasisinde kullanacağımız metalin seçimini, her şeyini bu şekilde en üst kalitede dünya standartlarında seçimini yapıp böyle bir makinede üretmeyi düşünüyoruz. Lastikli, yer altından harfiyat çıkartabilecek tünel yükleyicisi dediğimiz loaderler. Böyle bir imalat aşamamız var. Çalışmalarımız bu şekilde. Esasında çok uzun süre, 25 yılı aşkın bir süre önce motor tamircisi olarak, dizel motor, Deutz marka dizel motor tamircisi olarak işe başladık. Fakat tabii tecrübelerimiz, edindiğimiz tecrübelerden dolayı her zaman portföyümüzü genişletmek çabasındayız. Bizim her şeyden önce çalışırken çalışan personelin iş güvenliği ve çalıştığımız alanda çevre duyarlılığımız, bunları öncelikli planlarımız, öncelikli verdiğimiz konular. Özellikle işçi sağlığı, iş güvenliği, bunlara uygun kıyafetler, gerektiği yerde koruyucu gözlük ve kask dahi takmamızı yapıyoruz. Koruyucu eldiven mutlaka ellerimize takıyoruz, kullanıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi motorun sıcaklığı bazen öyle bir arızalar oluyor ki motorun içindeki, radyatörün içindeki su sıcaklığı 120-130 derecelere yaklaşmış oluyor. Bunun insan cildiyle kesinlikle temasını engelliyoruz. Çalıştığımız bölgede mutlaka koruyucu ayakkabı, iş elbiselerinin koruyuculuğu çok önemli. Bunlara dikkat ediyoruz. Onun haricinde fazla işimizle alakası olmayan insanları yaklaştırmıyoruz. Makinenin olduğu sahaya kesinlikle kendimiz haricinde kimseyi yaklaştırmadan işimizi bu şekilde yapıp teslim etmeye çalışıyoruz. Her şeyden önce insan sağlığı ve iş güvenliği öncelikli yapmamız gerekenler ve dikkat etmemiz gerekenlerdir. Bunlara da üst safhada dikkat edip önlemlerimizi alıyoruz. Şimdi mutlaka hitap ettiğimiz makinalarda ve hitap ettiğimiz motorlarda elimizde Genelde bir adet, en az bir adet olmak şartıyla bir yedeğini revizyonlu bir şekilde hazır, çalışmaya hazır yedeğini bulunduruyoruz. Mutlaka motor satışı da yapıyoruz. Yedek motor, işin, arızanın oluştuğu yerde işin önceliğine göre ve çabukluğuna göre gerektiği zaman motor revizyonu değil de o motorun değişmesiyle bir gün içerisinde hemen makineyi işe verebileceğimiz şekilde motorun değişimini yapıp motor satışı da müşterilerimize sunmaktayız. Bu şekilde de hizmetlerimiz var. Deutz marka motorlarının birçok çeşidi var. Hava soğutmalı, su soğutmalı, mekanik ve elektronik olmak kaydıyla. Bunların genelde bir adet yedeğini revizyonlu, hazır bir adet yedeğini elimizde bulundurmaya gayret ediyoruz. Motor satışımız da bu şekilde var. Mutlaka tedariğini yapıyoruz. Bazı durumlar oluyor. O an elimizde bulunmadığı zamanlar çok çeşitli olduğundan dolayı, biraz önce söyledim, çok çeşitli olduğundan dolayı elimizde bazen olmayan motorlar oluyor. Ama bunun da bir şekilde sıfırı dahi olsa en kısa sürede tedariğini yapıp motor satışı yapıyoruz. Genelde bu işi mutlaka sen çözersin veya da senin yaptığın motora mutlaka güveniyoruz ve çok büyük bir oranda kalite ve güven müşterilerimizin bize söylediği ve bize yansıttığı görüşler bunlar. Benim de bunlara dayanarak söyleyeceğim. Birincisi en üst kalite ve en üst güveni sağlamak istiyoruz Enmak iş makineleri olarak. İkincisi her zaman işimizin arkasındayız. Bazen aksilikler olabiliyor ki her işte bu olur. Bu aksilikleri kesinlikle müşterilerimizi mağdur etmeden en hızlı bir şekilde kendi hatamız dahi olsa telafi etmek şartıyla müdahalemizi yapıyoruz. Üçüncüsü, gelişen dünyada gelişen teknolojiyi her zaman ayak uydurup yeni teknolojileri takip etmek üzere çalışmalarımızı bu şekilde yürütüyoruz. Bu üç şeyi sayabilirim. Enmak iş makineleri denildiği zaman benim söyleyebileceğim kalite ve güven, işimizin her zaman arkasında durmak ve gelişen teknolojiyi hızlı bir şekilde takip edip çalışmalarımızı bu şekilde yürütmek. Hedeflerimiz hep uzun vadeli aslında. Kendimizi görmek istediğimiz yer daima müşterilerimizin güvenini kazanıp işimizi kaliteli bir şekilde yapıp yolumuzda durmadan ilerlemek. Varacağımız nokta başarının bittiği yer değil, asıl başarının kazanılacağı yer olmasıdır. Buna inanarak ömrümüzün yettiğince bu işimizi, mesleğimizi idame ettirmeye çalışıyoruz. Varış noktası Her zaman en üst seviye başarıdır. Burada görmek istiyoruz kendimizi. Asfalt Platform ekibinin bizim geniş kitlelere ulaşmamızı sağladığından dolayı başarılarının devamını temenni ediyorum. Gerçekten YouTube sitesinde, internet sitesinde devamlı takibini yapıyorum. Çok güzel bilgiler ediniyoruz. Geniş kitlelere, geniş çevrelere, bilmediğimiz yerlere ulaşabiliyoruz sayenizde. Çalışmalarınızın başarılı bir şekilde devam etmesini her zaman dilerim. Ve aynı zamanda tüm asfalt camiasının, Türkiye'deki güzel ülkemize yapılan güzel yolların yapımında çalışan tüm asfalt işçilerine, en küçüğünden en büyüğüne kadar hepsine kazasız belasız günler dileyip çalışmalarında başarılar diliyorum.